Merhabalar. Bu videomuzda mobil cihazlar üzerinden dersin içeriklerine erişim, ders video kaydının izlenmesi ve ödev gönderiminizin nasıl yapılacağından bahsedeceğiz. Uzaktan eğitim sistemimize çeşitli tarayıcılar üzerinden erişebilirsiniz. Biz Puffin web tarayıcısı üzerinden anlatımımızı gerçekleştireceğiz. Web tarayıcımızı açıyoruz. Adres çubuğuna uzaktan eğitim nokta selçuk nokta edu nokta tr adresimizi giriyoruz. Açılan sayfada kullanıcı adı bölümüne öğrenci numaranızı, şifre bölümüne öğrenci otomasyon şifrenizi giriniz. Ardından giriş yap butonuna tıklayınız. Açılan sayfada bağlı olduğunuz dersleri göreceksiniz. Profil ayarları için sağ üst kısımda bulunan üç nokta simgesine tıklayarak isminizin bulunduğu alan üzerinden gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Aynı zamanda profil bölümü içerisinde üzerinize tanımlı derslerinizin tamamlama yüzdelerini görebilirsiniz. Ana sayfaya geri döndüğünüzde erişmek istediğiniz dersin üzerine tıklayarak dersin içeriğini görebilirsiniz. Örneğin sinema ve televizyonda görsel düzenleme iki dersine tıklayalım. Hafta bir altında ders ile ilgili iki adet videolu anlatım, bir adet kaynak paylaşımı, bir adet de ödev bulunmaktadır. İkinci video anlatımına tıkladığımızda karşımıza gelen sayfada en alt kısımda bulunan sanal sınıf kayıtları adı altındaki video paylaşımlarına erişebiliriz. İzlemek istediğimiz ders anlatım videosunu tıklayalım. Karşımıza Adobe Connect ekranı açılacaktır. Burada dilerseniz ekranı yatık şekilde kullanabilirsiniz. Ders anlatım videosunu dilediğiniz zaman tekrar başa sarıp oynatabilirsiniz. Video izleme ekranınızı kapatıp sistem sayfasına dönüş yapabilirsiniz. Ödev gönderimi için dersin içerisinde bulunan ödev görevi üzerine tıklayıp ödev içeriklerine erişebilirsiniz. Açılan sayfada gönderim durumunun üzerinde bulunan kısımda eğitimcinin ödev ile ilgili yaptığı paylaşım ve açıklamalara ulaşabilirsiniz. Gönderim durumu altında ödevin son teslim tarihi, ödev için kalan süre gibi ek bilgilere ulaşabilirsiniz. Eğer daha önce gönderimde bulunmuşsanız gönderimi düzenle seçeneği ile gönderiminizi düzenleyebilir. İlk defa gönderim yapacaksanız gönderim ekle butonuna basıp dosya ekleyebilir ve gönderim işlemini tamamlayabilirsiniz. Hafta bir altında eğitimcinin paylaşmış olduğu ders materyallerine bu alandan ulaşabilirsiniz. Üzerine tıklayıp dosyayı mobil cihazlarınıza farklı kaydedebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.